Dostlar herkese merhaba. Umarım herkese iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Anadolu Efes'e bakacağız. Anadolu Efes e, iki bin yirmi birden bu yana e, seyreden çok güzel bir ana trend bölgesi oluşturmuş. Ve bu ana trend bölgesine çok sağlam ve sadık e, bir şekilde hareket ettiğini gözlemleyebiliyoruz sevgili dostlar. Tabii ki ara düzeltmelerle bunu e, arada düzeltmelerle bunu normalleştirmiş. Bu sert çıkışları biraz böyle törpülemiş ama e, hali hazırda e, var olan trend özellikle yüz on iki direnç bölgesini kırdıktan sonra, hatta evveliyatında zaten e, Haziran e, iki bin yirmi ikiden bu yana yirmi sekiz bölgesini kırdıktan sonra e, çok güzel bir ivme yakalamış ve çıkış trendini devam ettiriyor. Burada e, iki yüz altmış bölgesi biraz böyle hafiften yorgunluğa doğru böyle biraz hacimsel e, takılmaya sebep olmuş gibi gözükse de e, yani şu anda trend açısından her şey pozitif ilerliyor gibi görünüyor. Fakat uzun zamandır, çok uzun zamandır e, gelen ve sadece e, düzeltme adına düzeltme diye nitelendirebileceğimiz bir e, yapıyı e, en son e, Ocak iki bin yirmi üç başında e, yaptığından dolayı bir böyle kafamızda hani çok uzun süredir e, çok ufak tefek düzeltmelerle ilerlemiş. Gerçek anlamda düzeltme yaşamamış. Buralarda bir takılabilir mi? Buralarda düzeltme yaşayabilir mi diye böyle bir FOMO oluşturmak e, kimseye haksızlık olmaz diye düşünüyorum. Üst tarafta üç yüz yirmi bir bölgesi var. üç yüz yirmi bir bölgesine kadar rahat bir hareket alanı var aslında ama şu an var olduğu bölgede değerlendirecek olursak eğer kıymetli kardeşlerim, yani iki yüz altmış bölgesinde hafif böyle yorgunluk emareleri var. Ee, çok biraz böyle e, artık makası açıp da ilerlemeye başlıyor e, gibi yapısal bir durum söz konusu. Burada illaki bir e, dengeleme ve düzeltme yaklaşık bir e, yüzde on, yüzde on beşlik e, bir yakın zaman diliminde bir düzeltme e, periyodu içerisinde olsa bence hiç fena olmaz. Kendi adıma bunları söyleyebilirim. Diğer taraftan baktığımızda e, evet, yani verilerin de hepsi şu anda tepelerde ve şişmiş durumda. Yani bu aralar bir böyle dikkat edip e, buralardan maliyetleneceksek bir böyle soru işaretleriyle e, takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir trend. Ana trend olarak hala trend bozulmuş durumda değil ve yukarı yönlü hareket ediyor. Çok da sağlam ilerliyor. Hacimlerle destekleniyor. E, ama bir miktar para girişleri azalmış. Bir miktar hacimsel e, problemler var. Para giriş oranlarında sıkıntı var. E, orada bir böyle bir kafamızda e, soru işareti olarak dikkat çerçevesinde varsa stoplarımız e, yukarı doğru istiyorum stoplarımızı taşıyarak ilerlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çok sert bir hareket e, Şu anda yapar mı? E, bir gözlemlemekte fayda var. E, genel piyasaya baktığımız zaman yapmaz gibi gözüküyor ama biliyorsunuz piyasayı anlık değerlendirmek lazım. Temel verileri çok sağlam. Temel verileriyle ilgili bir problem gözükmüyor. F K'sı, e, nakit varlıkları, e, yani kendi bulunduğu sektöründeki konumu yani e, iyi durumda. E, ve hala hazırda fiyatlanması beklenen, analistler açısından da fiyatlanması beklenen bir e, kağıt olduğunu değerlendirirsek, düşünürsek, yani yön itibariyle herkesin pozitif düşündüğü yerde bir böyle e, kendi pozisyonumuz varsa halihazırda dikkat etmek, buralardan maliyetleneceksek de bir böyle düşünerek e, daha iyi alternatifler var mı acaba diye değerlendirerek maliyetmek fayda var. Ama iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir yıllarında bu kağıdı alıp da yatırımcısı olan dostlarımız gerçekten çok iyi iş başarmış diyebilirim. Umarım daha da iyisine sahip olurlar. Kolaylıklar diliyorum. Bol kazançlarınız olsun.